Dağlardan herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Uzun zamandır yaban hayatıyla iç içe olamadık. Ne yazık ki gerçekten 2 ay zor geçti benim için. Okul şartlarından dolayı hem sınavlarımız vardı hem de yoğun derslerden dolayı ne yazık ki doğaya gelemedik. Kardeşimin de sınavdan sınava koşturuyor, o da üniversite sınavına hazırlanıyor. Uzun zamandır ikimiz de yaban hayatıyla iç içe olamadık. 2 aylık aradan sonra yeniden dağlardayız diyebiliriz. Biz 2 ay önce fotokapan kurmuştuk. Yine aynı bölgeye, yine çok verim aldığımız bir bölgeye fotokapan kurmuştuk arkadaşlar. Hatta fotokapanın başında değil mi Talha, ne demiştik? Biz ilkbaharda ayılar uyandıktan sonra görüntüleyeceğiz demiştik. Bakalım iki fotokapanımızda o dağın zirvesinde ayı inlerine yakın yerde. Bakalım o iki fotokapanımızdan hangi görüntüler çıktı? Sabırsızlıkla bekliyorum. Bakalım nasip, belki hiçbir şey de çıkmayabilir. Çünkü 2 aylık bir süreç var. Ve 2 aylık süreçte biliyorsunuz yağmur yağdı, kar yağdı, rüzgarlar, belki ağaç sallandı, sürekli pilini bitirmiş olabilir fotokapanımızın.
Evet.
Nasip, inşallah aksilikler bizi bulmaz diyelim. Güzel görüntüler inşallah yakalamışızdır. Talha'ya bir sorayım. Talha, sence ne görüntüledik?
Bence ayı görüntüledik. Kurt olabilir. Bir de vaşak diye düşünüyorum. Azılı domuz kesindir diye düşünüyorum.
Evet, Talha tahminlerini söyledi. Ben orada çok emin konuşmuştum ayı görüntüleyeceğiz diye. <laughs> İnşallah o emin konuşmamı doğrularım ve inşallah ayı görüntülemiş oluruz. Benim tahminim de şöyle. Bence bir kurt sürüsü görüntüledik diye umuyorum ve ayı görüntüledik diye tahmin ediyorum. Bakalım inşallah güzel görüntüler yakalarız. Güzel görüntüler yakalamasak da bile şu doğada olmak bence güzel değil mi Talha?
Tabii ki de.
Yani uzun zamandır gelmeyince bir de gerçekten içim huzur doldu diyebilirim. Yükseklerdeki o çam ağaçlarının gölgesinde manzaraya karşı gerçekten tarif edilmeyecek duygular yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Bakalım bizi neler bekliyor. Ayılar uyandı. Belki ayılarla karşılaşabiliriz yolda. Çünkü gideceğimiz yer ayı inlerine çok yakın bir bölge. Karşılaşmasak da olur. Çünkü riskli olabilir. Çünkü tam yavrulama dönemleri. Bakalım bizi neler bekliyor. İzlemeye devam edin. Herkese iyi seyirler.
Güneş doğuyor. Çek çek. <laughs>
Geçiyor bu ömrüm.
Kayıt altındasın ama.
Niye çekiyorsun ya?
<laughs> Evet, şu an gerçekten zorlu bir yolculuk devam ediyor.
Yoruldun ha.
Hem oruç olmamız sebebiyle biraz susamış olabiliriz. Ama yılmadık. Ayaktayız arkadaşlar. İlerliyoruz. Gerçekten ben kışı seviyorum. Tamam, yaz çok güzel. Her şeyi yazda yapabiliyorsunuz. Piknik olsun, yürüyüş olsun, doğa etkinlikleri olsun. Her şey belki yaz mevsiminde daha iyi yapılanabiliyor ama bakın konuşamıyorum. Ama işte bu sıcakta insanı yoruyor.
Dilimiz kurudu dilimiz.
Olsun, bu çileye değer. Güzel görüntüler olsun yeter ki. İlerliyoruz. Hem şarkı söyleyerek, hem türkü söyleyerek, hem de doğada huzur bula bula ilerliyoruz arkadaşlar. Çünkü doğa bizim evimiz gibi. Gerçekten evimizde olduğumuzu hissediyoruz. Yolculuğumuz devam ediyor. Tepelerde güzel esintilerle görüşmek dileğiyle. Şu anda Akbaba çıktı önümüzden. Önümüzden kalktı. Bakın. Gördüğünüz gibi. Aşırı büyük. Yuvası vardı büyük ihtimal orada.
Büyük ihtimal yumurtası var biliyor musun orada? Şansa bak.
Of, konuşamadım. Çok iyiydi ya. Şu anda Akbaba konacak yer arıyor. Talha göster. Bak. Buraya doğru geliyor bakın. Şu an konamadı. Bakın. Gördüğünüz gibi. Yuvası şurada arkadaşlar. Talha. Bak. Yuvası burada. Tam tepemizde şu an. Akbaba kardeş. Merhaba. Bizden zarar gelmez sana. <laughs> Evet, Akbaba şu an tepemizde uçuyor. Gerçekten çok yakından görüntüledik. Büyük ihtimal yavrular olabilir. Çok fazla rahatsızlık vermeden biz yolumuza gidelim. Akbaba'ya da selam verip ilerleyelim. Şöyle yakından da göstereyim size arkadaşlar. Bir akbaba yuvası. Belki yavrusu olabilir. Çünkü şu an tepemizde uçuyor.
Evet arkadaşlar, ilk foto kapanımıza ulaştık. Gerçekten kötü bir manzarayla karşılaştık. Bir tane yaban hayvanı foto kapanın üstüne pençe atmış ve buradaki kilit kapağını kırmış arkadaşlar. Talha gel istiyorsan çek. Bakın. Burada kırmış. Şurada da pençe izi var. Foto kapanımızda kurt görüntülemişiz. İki tane alfa bir kurt. Benim tahminim bence ayı yaptı. Bakalım. Diğer foto kapanımıza bakacağız. Bakalım onda ne var. Evet arkadaşlar. Kurtları görüntülemişiz. Şu anda bak Talha yaklaştır. Bir tane kurt. Büyük ihtimal genç bir kurt.
Görünmüyor.
Tam gözükmüyor ama koklamış gitmiş. Bakalım daha 64 tane görüntümüz var. Bakalım hangi görüntüler, hangi yaban hayvanlarını görüntüledik. Aa, sürü. Sürü.
Kurt sürüsü mü?
Evet, kurt sürüsü. Bir tane geçmiş bak. Bunları izlemek lazım arkadaşlar. İki tane koku bırakıyor. Kurt sürüsü. Oo, kurtlar oynuyor.
Vallahi mı?
Vallahi oynuyor kurtlar.
<laughs>
Bakın suyun içine girmiş oynuyorlar. 4-5 tane. 4-5 tane kurt sürüsü var.
İyi.
Oyun oynuyorlar. Evet, yuvarlanıyorlar şu an.
Evet, videonun sonuna geldik. Gerçekten çok sıcak var. Biz de kayaların dibinde bir gölge bulup şöyle göstereyim. Manzaraya karşı oturuyoruz. Biraz keyif yapıyoruz. Güzel görüntüler elde ettik. Gerçekten kurt sürüleri kaçlıydı Talha?
Vallahi bir 5-6'lı herhalde, tam saymadık ama.
Ama iki farklı kurt sürüsü sanki. Bir tane kurt sürüsü sağ olsun fotokapanımızın kapak açma yerini kırmış. Bir de üstünde pençe atmış. Teşekkürler oradan o kurt sürüsüne. Bir zarar vermemiş çok fazla ama <laughs> kapağını kırmış. Halledilir, halledilmeyecek bir şey değil. Güzel görüntüler elde ettik. Mutluyuz ama ne yazık ki biraz benim totem mi diyeyim artık, tahminim mi diyeyim, tutmadı. Ayıları görüntüleyemedik. Talha diyor ki abi diyor ayılar yavrulama döneminde bence inlerindedir. Çok fazla gezmiyorlardır. Öyle hani Talha kendince bir tahmin yürüttü. Bakalım, bence de mantıklı. Çünkü ayılar bu dönemde yavruluyor artık. Yavrularını tabii sürekli yuvalarında olmaları lazım. Yavruları küçük olacak çünkü. Sürekli emzirmeleri lazım. Tabii illaki geziyorlardır ama köye yakın, yerleşim yerlerine yakın yerlerde geziyorlardır. Bizim şu an fotokapan çalışması yaptığımız nokta yüksek bir yer, yüksek bir dağda. Şöyle diyeyim, rakım belki 1700 falan vardır. Öyle ta.
2000'e yakındır.
1700 vardır rahat rakım. Büyük ihtimal ayılar yerleşim yerlerine yakın yerlerde. Görüntüleyecek miyiz? Görüntüleyeceğiz bence. Çünkü fotokapanımızın bir tanesi burada duracak. Diğerini güzel bir çalışma yapmak için farklı bir bölgeye kuracağız. Güzel videolar gelecek. Tabii biraz okul engel oluyor. <laughs> Tam yaban hayatıyla iç içe olamıyoruz. Olsun. Ne elimizden geldiği kadar sizlere yaban hayatını, doğayı göstermeye çalışıyoruz. Şimdilik bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz.